Netlere Katla'dan herkese merhabalar gençler. Ne yaptık hocam? Sözlükte anlamla ilgili konularımızı bitirdik. Şimdi ara test kitabımızdan ara test 3 ve ara test 4'ü işleyip konuları bir de soru üzerinden pekiştireceğiz.
Burada tek
Tabii ki diğer testlerde öğrencilerimize ödevimiz olacak hocam.
zorlayacağız. Hadi başlayalım.
Tamam mı? Haydi bakalım. Birinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük ne diyor hocam?
Somut anlamında kullanılmıştır.
Keyfime düşkün olduğum için keyif algılayabilir miyiz?
El yok, mümkün değil.
Hayır. Dökülen yapraklar bana ölümü anımsatır. Yaprağı öyle haşır huşur elimize de alabiliriz hocam, değil mi?
Evet, bu soyutun kralı
Dolayısıyla cevabımız hangisi hocam? Bursa, somut değil mi?
B.
Diğerlerinde yiğitlik, sevinç, dilek kavramlarını biz zaten duyu organlarımızla algılayamayız hocam.
Kesinlikle. Algılayamak.
Geldik ikinci sorumuza. Şimdi diyor ki hastalığı iyiden iyiye ilerlemiş çocuk bitkin düşmüştür cümlesindeki altı çizili sözün cümleye kattığı anlam. Şimdi Raşit hocam, iyiden iyiye ilerlemiş deyince senin aklına ne geliyor?
İyiden. Bayağı bir ilerlemiş.
Yani fazlalaşmış değil mi?
Evet, fazlalaşmış.
Artmış anlamında. Şimdi bakalım, soğukta kalınca adam akıllı hastalanmışsa var.
İyice hastalanmış.
Zaten adam akıllı demek iyiden iyiye demektir.
Bu var.
Muhtemelen cevabımız Adana.
Adana.
Hemen hemen hızlıca diğerlerine de bakalım. Hemen hemen yolu yarıladık. Çok güzel bir genç kız olmuş daha dünkü çocuk.
Yok.
Yavaş yavaş konularını bitiriyoruz diyor. Sorduklarıma yarım ağızla cevap verdi.
Cevap verdi.
Bunlar olmaz. Dolayısıyla cevabımız hangisi hocam?
A seçeneği.
A şıkkı. Evet. İyi gidiyoruz ha.
Ben iyiyim ya.
Geldik üçüncü soruya. Hangisinde karşıt kavramlar bir arada kullanılmamıştır diyor hocam.
Bilmemiştir.
Yani zıt anlamlı sözcükler yoktur diyor. Azı karar, çoğu zarar.
Çoğu var.
Karşıt anlam var mı? Var. Gidip de gelmemek, gelip de görmemek var.
Kralı var. Gitmek, gelmek.
Gitmek ve gelmek. Gençlikte ağaç diken, ihtiyarlıkta gölgesinde oturur.
Genç, ihtiyar.
Genç ve ihtiyar. Aç bırakma, hırsız edersin.
Hırsız.
Çok söyleme, arsız edersin.
Yok burada.
Aç var, hırsız var.
Karşıt yok.
Yok gibi değil mi?
Tok yok.
Her kışın bir baharı.
Kış, bahar, gece gündüz.
Evet. Her kışın bir baharı. O zaman cevap hangisi hocam?
Gece gündüz.
Yani Denizli.
Denizli.
Dördüncü soruya geldik Raşit hocam. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde sesteş olabilir?
Seç.
Sesteş neydi? Yazılışları aynı, anlamları farklı.
Farklı olabilecek sözcük.
Şimdi Anadolu altın kalpli insanlarla doludur.
Dolu.
Ha. Şimdi buradaki dolu sözcüğüne hocam dikkatinizi çekmek istiyorum Sayın Raşit hocam.
Bekleyelim. Çekildim.
Şimdi dolu dediğimizde aklımıza ilk ne geliyor? Yani boşun karşılığı değil mi?
Evet.
Dolu. Böyle bir anlam var mı?
Tıka basa dolu. Var.
Var. Peki dolu sözcüğünü biz bir hava olayında yağmur, dolu, kar.
Da kullanıyoruz. Dolu.
Oradaki dolu anlamına da gelir mi hocam?
Aynen öyle.
Gelir. Demek ki burada dolu sözcüğünü biz her iki anlama gelecek şekilde ne yapabiliriz? Başka başka cümlelerde tabii kullanabiliriz.
Kullanabileceğiz.
Demek ki dolu sözcüğünün sesteş olma potansiyeli var mı hocam?
Çok yüksek.
Var. O zaman A'yı işaretleyelim mi hocam?
İşaretleyelim.
5'e geçelim mi hocam?
Her türlü.
Canlı yerim. Evet.
İşte bu.
Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi diğerlerine göre genel anlamlıdır diyor.
Genel. Bunu ben bulayım mı?
Evet.
Elinizdeki dosyayı ikinci kata teslim edeceksiniz. Kat.
Yok, net. Yer belli. Nokta atışı bu.
Tek bir kat değil mi?
Tek bir kat.
Bir yabancının selamı ile yine hüzünlere daldım. Burada belli bir yabancıdan bahsediyor.
Belli. Tek bir kişi.
Belli bir kişiden bahsediyorsa neydi? Özel anlam değil mi?
Özel.
Seçtiğin yolun sonunu hiç iyi görmüyorum diyor.
Seçtiğin yol, yol değil ki benim yolum yani.
Evet. Evet, şimdi buradaki tek bir yol.
Tek bir yol var.
Seçtiğin yol diyor.
Seçtiği yol.
Zaten sınırlama olduğu için nedir gençler?
Direkt.
Özel anlamlıdır.
Özel.
Hayaller bizi yaşama bağlayan en güçlü duygulardır.
Bizi, hayaller,
Buradaki hayal sözcüğü tek bir hayalden bahsetmemiş hocam. Yani hayal kavramının tamamından bahsetmiş.
hayallerimden. Evet.
Dolayısıyla bu nedir?
Genel.
Genel anlamlıdır. Cevap Denizli. Mesela E'deki burada da lar eki var. Bu niye olmaz hocam diye soracak olursa çocuklar. Döktüğün bu sahte gözyaşlarına. Ama bak döktüğün gözyaşları sınırlandırmış. Değil mi?
Belli kişi.
O zaman bu yine nedir? Özel anlamlıdır. Cevabımız hangisi gençler? D şıkkıdır.
Denizli oldu.
Bu testimizin son sorusu ama diğer teste devam edeceğiz hocam. Altıncı soru. Bu parçada altı çizili sözlerle ayraç içerisinde verilen anlamlardan hangisi uyuşmamaktadır diyor. Yazdıkları okur tarafından. Yazdıkları demek kaleme aldıkları. Oluyor mu hocam?
Oldu oldu.
Oluyor. <coughs> Yap. <laughs> Okur tarafından çok ilgi görüyor. İlgi görmek demek bunun popüler olduğu anlamına gelir mi?
Popüler olmak.
Gelir.
Gelir.
Cepte. Kitapları çok satılıyordu.
Tirajı yüksek.
Evet. Kitapları çok satılıyordu inşallah.
Çok satıyordu. <laughs> Amin.
Amin. <laughs> Evet. Şimdi burada tirajı yüksek anlamında. Her cümlesi insanlar üzerinde izler bırakıyordu.
İz bırakıyordu.
Dolayısıyla insanları etkiliyordu.
Biliyordu.
Böyle bir anlamda var. Evet, tabir yerindeyse kaleminden bal damlıyordu. Şimdi tabir yerindeyse demek yalan söylememek gibi bir anlam olur mu hocam? Olmaz.
Mümkün değil.
Bununla bu ne yapmıyor? Uyuşmuyor.
Uyuşmuyor.
Öyleyse cevabımız E şıkkıdır diyor ve ikinci testimize hemen devam ediyoruz hocam.
Başlıyoruz.
Bizde durmak yok.
Yak.
Evet. Bu parçadaki altı çizili sözün anlamı aşağıdaki deyimlerden hangisi karşılar? Deyime geldik.
Eyvah.
Biz yazı yazanlar hep kalmayı dileriz. Kalacağımızı kurarız. Boş bir avuntu. Hocam bak. Boş bir avuntu.
Avuntu.
Yani diyor ki yani bu iş olmaz diyor kardeşim yani. Bu işler boş işler.
Yapma.
Boşuna uğraşma diyor.
Uğraşma.
Yani boşuna uğraşma diyorsa havanda su dövmek.
Havanda su dövmek.
Cevap hangisi?
Adana.
Adana. Şimdi hocam gençler bunları niye bilemiyor biliyor musun? Çünkü havanın ne olduğunu bilmiyor.
Bilmiyor.
Havan aslında böyle içerisine bir şey konulan sarımsakları dövdüğümüz.
Sarımsak marımsak ezilen.
Şimdi öyle bir şeyin içerisine gençler su olduğunu düşünün ve elinizde tokmakla su dövülür mü?
Vur ezmeye çalışıyor.
Bir işe yarar mı? Yaramaz.
Mümkün değil.
Dolayısıyla boş bir avuntu burada havanda su dövmeyi karşılıyor. Buraya dikkat, biraz da kelime dağarcığı gerekiyor hocam bu tip soruları çözebilmek için.
Evet. Kitap okuyun.
İkinci soru.
Aşağıdaki deyimlerden hangisi kullanıldığı cümleye diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır? Önce deyimlerimizi bir bulalım hocam.
Katmıştır.
Bütün gün böyle boş boş konuşması canımızı sıktı.
Canımızı sıktı.
Şimdi burada boş boş konuşmak ve canının sıkılması var, değil mi?
Evet.
B şıkkına bakalım. Kanı beynine sıçrayan kadın adamın üstüne atıldı. Kanı beynine sıçramak, değil mi?
Evet.
Sinirlenmek. Beni dikkate almadığını görünce yine sinirlenmek.
Tepem atıverdi. Sinirlenmek.
Hakkında yapılan dedikoduları duyunca küplere bindi.
Yine sinirleniverdi.
İçeriye girdiğinde burnundan soluyordu.
Yine sinirlendi Adana.
Hocam şimdi sinirlendi, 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 sinirlendi. Burada boş boş konuştu.
Boş boş konuştu.
<laughs> Farklı bir şey var. Cevabımız Adana. Geldik üçüncü soruya hocam. İkilemelerden hangisi diğerlerinden farklı şekilde oluşturulmuştur? Tıpış tıpış. Aynı yansıma sözcük.
Yansıma.
Tıkır tıkır.
Yansıma.
Yansıma. Hemen bakıyoruz. Bu görkemli hayatın az çok zıt anlam.
Zıt anlamlı.
O dik ve yorucu merdivenleri ağır ağır aynı anlamdaki sözcük. Zaman zaman. Hocam ikişerle eşleştirelim. A ile B birbiriyle eşleşti.
Bir.
D ile E de birbiriyle eşleşti. Burada farklı olan hangisi hocam?
He.
C şıkkı. Az çok da zıt anlamlar bir araya geldiği için.
Anladım. Ben böyle yaptığım aklıma gelmez ha.
Ya gruplandıracağız hocam. Aşağı cümlelerden hangisinde ikileme nihayetinde eninde sonunda anlamı da kullanılmıştır?
Ortak parantez aldık. Peki.
Annem için kucak kucak çiçek topladım.
Nihayetinde.
Böyle bir anlam var mı hocam?
Yok.
Yok. Onlar aşağı yukarı 2 saattir.
Ya.
Yok. Sizler de beni er geç anlayın.
Nihayetinde anladım.
Baba olunca anlarsın diyoruz ya hocam, değil mi çocuklarımıza?
Aynen öyle.
Er geç baba olunca anlayacaksınız anlamında. Cevap hangisi? C şıkkı.
C şıkkı.
Geldim 5. soruya hocam. Hangisinde deyim kullanıldığı cümleye uygun değildir? Her şey artık bir file bile dolmuyor pazarda.
Ateş pahası.
Uydu mu?
Gayet güzel.
Gayet uydu hocam, değil mi?
Uydu.
O ensesi kalın biridir. İstediği alamadığı görülmemiştir.
Görmemiştir. Uydu.
Ensesi kalın, değil mi?
Güçlü.
Çiçeği burnunda bir üniversite öğrencisiyim. Daha birinci sınıfım.
Hayır, yeni.
Çiçeği burnunda, yani daha yeni. Dolayısıyla bu da uydu mu hocam?
Uydu.
Uydu. Onu hatırladıkça hüzünleniyorum. Burnumun direği kırılıyor. <laughs> Bir kere zaten burnunun direği sızlamak da.
<laughs>
Yani burada bir deyim zaten uygun değil.
Oradan koptu.
Cevap hangisi?
<laughs> Denizli.
Denizli. Çenesi düşük demek zaten çok konuşmak, bir çuval inciri berbat etmek gibi kullanılır ama D şıkkındaki deyim bir kere zaten biliyorsunuz kalıplaşmış söz.
Geveze. Deyim değil. Bir kere adam değil.
Onların değişmemesi lazım. Altıncı soru. Yukarıdaki atasözlerinden hangisi anlamca diğerlerinden farklıdır?
Hepsini okuyacağız.
Burada bir anlamına bakacağız. Kır atın yanında duran ya huyundan ya suyundan, yani insan çevresinden etkilenir.
Ya huyundan ya suyundan. Etkilenir.
Kurt tüyünü değiştirir, huyunu değiştirmez.
Değiştirmez.
Şimdi bununla bu aynı mı? Değil, farklı.
Değil.
Körle yatan şaşı kalkar.
Şaşı kalkar birle aynı.
Üzüm üzüme baka baka kararır.
Birle aynı.
Topalla gezen aksamak öğrenir.
Akar.
Dolayısıyla 1, 3, 4 ve 5'i eşleştiriyorum.
Aynı.
2 numara diğerlerinden farklı. Cevabımız hangisi?
Bursa.
Bursa. Hocam geldik son sorumuza.
Son soruya.
Bakalım son sorumuza. Şimdi diyor ki aşağıdakilerden hangisinde bu kurala aykırı bir kullanım vardır? Kurala bakalım. Deyimler ve atasözleri kalıplaşmış ifadelerdir. Onlar oluşturan sözcükler eş anlamları ya da ek anlamları dahil değiştirilemez.
Değiştirilemez. Eyvah.
Öyle havalıydı ki burnu Kaf Dağı'ndaydı. Sıkıntı var mı?
Yok.
Yok. Müdür işlerini personelinden gizli tutuyor. Sanki saman altından su yürütüyordu.
Tamam. Hiçbir şey yok.
Orijinal, değil mi?
Orijinal.
Çocuk annesini öyle bir kızdırdı ki kadın adeta küplere bindi.
Küplere bindi. Orijinal duruyor.
Orijinal. Pınar söylenenleri yapmıyor. Kimseye kulak asmıyordu.
Orijinal.
Orijinal. Şair son günlerde o kadar çok hata yaptı ki herkesin gözüne kaçmayı başardı.
Gözüne batmayı
<laughs> Evet, yani gözüne kaçmak, o gözüme kaçmak. <laughs> Cevap hangisi?
Edirne.
E şıkkı. Böylelikle hocam hem konu anlatımlarımızı bitirdik hem de ara testlerimizi çözdük. Öğrencilerimiz konu testlerini ne yapsınlar?
Çözsünler.
Çözsünler, konuyu iyice pekiştirsinler.
Pekiştirin. Hoşça kalın.